Merhaba sevgili Köy T V izleyicilerimiz. Bugün İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı Çaylı Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda Ayşe ablamız, Kayhan abimiz ve Fethi abimiz var. Onlarla birlikte biber yetiştiriciliğinden bahsedeceğiz. Öncelikle e, söz bayanların deyip Ayşe ablamıza geçelim. E, abla önce kendini tanıtır mısın bize?
Ben Ayşe Tekin. Öncelikle hoş geldiniz. Buraya kadar zahmet etmişsiniz bizleri aydınlatmak için. Biz de gördüğünüz gibi burada biber yetiştiriciliği yapıyoruz. Tevfik Kiraz adına sözleşmeli arkadaşla beraber. Tohumu
Hangi işlemleri yapıyorsunuz?
tohumundan, dikiminden, yer hazırlamasından hepsini yapıyoruz kendimiz. Yetiştiriyoruz, üretiyoruz. Tohumları kendimiz de yapıyoruz, hazırlıyoruz Şubat ayında.
Fideyi ne zaman geçiyor? Tohumları fideye de siz yap-, e, ulaştırıyorsunuz. Sonra fideleri gelip burada kendiniz dikiyorsunuz.
Aynen, aynen. Şurada çukur tarlamız var. Orada ya- ekimimizi yapıyoruz, tohumumuzu Şubat ayında. Şimdi Nisan on beş on altı gibi dikimi başlıyoruz. Bu sene gördüğünüz gibi març yaptık. Sudan tasarruf, otundan tasarruf, işçisinden tasarruf.
Bunu ilk kez bu sene mi denediniz?
Geçen sene yaptık biraz denemelik, memnun kaldık. Üretiminden, işçisinden, veriminden, toplamasından memnun kaldık. Bu sene her tarafı böyle yaptık.
Peki, e, tohumdan hasata kadar bütün işlemlerinde siz varsınız. Tohumun fide ekilebilecek fide olana kadar geçen süre nedir? Burada hangi işlemleri yaptınız tohuma?
Tohumu öncelikle yerini hazırlıyoruz. E F'lerini yapıyoruz, naylonlarını çekiyoruz. Ot çıkmasın diye ona göre ilaçlarını veriyoruz. Sonra bir hafta sonra ekimini yapıyoruz.
Bir hafta.
Çimlendiriyoruz. on beş gün içinde çimlenmesi oluyor. Şubat on beş gibi de yapıyoruz, yirmi gibi. Bu zamanlarda elli altmış gün içerisinde dikimi başlıyoruz.
Peki, e, biraz da sen kendinden bahset. Burada ne zamandır çalışıyorsun? İşin zorlukları nelerdir? E, üstesinden gelebiliyorsun elbet ama sıkıntıların var mı?
Tabii sıkıntılarımız oluyor. Sularımız yetersiz geliyor. Bu sene onun için kapalı yaptık. Naylon altına aldık mahsullerimizi. Sıcaktan da etkileniyor. Suluyorsun, ertesi gün kuruyor yerler. O yüzden böyle bir şeye başvurduk. Memnun kaldık. O yüzden bu sene gördüğünüz gibi her taraf böyle yapmayı karar verdik.
Hangi çeşitler var burada?
Burada acı var, tatlı var. Çorbacı diyoruz, Ege, Ege yakan diyoruz. Onlardan var. Burası komple çorbacı. Burayı da acı biber yapacağız. Yerlerini hazırlıyoruz.
Kaç kişi çalışıyorsunuz burada?
Şu an az. yirmi beş otuz arası.
Peki ne kadar bir arazideyiz? Hani işçi sayımız çok aslında, hani az dedin ama yirmi beş otuz az değil.
Şu an şu an az. Şu an az. Toplumlarda tabii artıyor. kırk elli kişiye kadar çıkıyoruz.
Ne kadar bir arazi var burada?
Şu an altmış beş yetmiş yetmiş beş dekar o arada.
Teşekkür ederiz abla. Kolay gelsin diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi yanımızda Kayhan abimiz var. Ee, Kayhan abimiz de burada çalışıyor. O da aslında tohumdan hasata kadar bütün işlemlerde, ee, dahil. Abi önce sen de bize kendini tanıtır mısın?
Adım Kayhan Demirel. Ee, doğma büyüme Kirazlıyız. Aşağı yukarı on yıldır da bu işleri yapıyoruz.
Peki, e, bu arazide senin görevin aslında her yerinde olmak. En çok hangi işleri yaptın? Özellikle bugün yorulmuş gibisin. Biz de dinlenme zamanınıza denk geldik.
<clears throat> Bugün e, naylon çekimini yaptım traktörle. Ee, artı gübre veriyoruz. Ee, dekara aşağı yukarı elli kilo olmak üzere toprak altı veriyoruz makineyle. Naylonu çekiyoruz, damlamasını yapıyoruz. Tabii biraz yorucu. <clears throat>
Peki ilk işlemlerden başlayalım. Ee, ablamız bize tohum üretimini ve fide oluşumunu anlattı. Ee, tarlanın ilk fide dikilmeden önceki işlemleri nedir? Kaç kez sürüyoruz? Ee, taban gübresi verdik mi? Bu işlemlerden bahseder misin?
Ee, ilk sürümü şeyde hasat bitiminde yapıyoruz. İlk sürümü yapıyoruz. Daha sonra birkaç ay sonra e, tavuk gübresi atıyoruz üzerinden. Tekrar sürüm yapıyoruz. Ee, ekim aşamasına geldiği zaman son bir defa daha sürüm yapıp ekimini yapıyoruz. Ortalama üç defa yeri sürüyoruz yani işliyoruz. Ee, ekimi yapıyoruz. Ondan sonra e, sulamalarını başlıyoruz. O şekilde devam ediyoruz yani.
Su isteği biberin nedir? Çok suyu seviyor mu? Ee, ya da hangi sistemle suluyorsunuz burada?
Ee, damlama sistemiyle suluyoruz. Ee, aşırı suyu da istemiyor. Az suyu da istemiyor. Ortasını bulmak lazım yani. Çok aşırı verirsen biber e, şey oluyor, hastalık oluyor. Az verdiğimde kuruyor zaten. Yani orta seviyede sulama yaptığın zaman verimin de güzel olur. Ortalama mesela çorbacı biberinde e, dekarda beş ton falan bir biber alımı oluyor. Acı da aynı şekilde oluyor. Yani bu biberin oluşuna bağlı artık, bakımına bağlı.
İlacını, gübresini zamanında yaptığın zaman e, verimini alırsın yani.
İlaç demişken e, çok bölgede hastalık var mı? Mücadelesi zor mu? Kaç kere ilaçlıyoruz?
Bir bizim bir şey olarak bir kurt sorunumuz var sadece biberde. Ee, onun için de ilaçlamaları yapıyoruz. Ee, gördüğümüz zaman atıyoruz kurdu. İlacını ona göre atıyoruz. Ee, başka öyle bir aşırı bir hastalık yok. Yani kurt biraz e, sorun.
En, en çok belalımız kurt herhalde. Ee, burada naylon çekiminden bahsettik. Şimdi bunu ablamız dedi. İlk kez bu sene yapılmış. Geçen sene bir deneme olmuş. Ee, denemeden hangi sonuçları aldık ki bu yıl tüm araziye bu uygulamayı yapıyoruz?
E, denemeden verim olarak güzel sonuç aldık. E, ortalama beş defa, dört defa toplanan biberi biz beş defa topladık o şekilde. E, artı işçilik olarak yarıya düştü işçiliğimiz. E, suyumuz da yarıya düştü bu şekilde. Üzeri kapalı olduğu için buharlaşma olmuyor ve toprak kurumuyor, altı nemli kalıyor. Yani su konusunda çok faydası var şu anda bu naylonun bize. Başka yok yani.
Ee, peki bu uygulamada hasat zamanını biraz öne çekebildik mi?
Güzel bir şey. Yani
Böyle bir avantajı oldu mu?
evet evet hasat zamanı biraz çekiliyor. Çünkü bitkinin olduğu bölüm sıcak olduğu için bitki daha çabuk gelişiyor ve verimi daha çabuk geçiyor. Mesela toplamanın arası yirmi günse bu şekilde on beş güne düşüyor toplama arası.
Normalde biz bu işlemi genelde e, çilek üretiminde çok görüyoruz. E, biberde sizinle gördük. E, avantajını da aldığınızı söylüyorsunuz. Peki bu şartlar altında hasat dönemimiz ne olacak? Ne zaman hasata başlarız? Ne kadar sürecek?
Hasat e, Haziran yirmi beş falan başlarız hasatı. Haziran başında da başlayabiliriz artık yani. E, şu anda tam <laughs> kestiremiyoruz onu. Hasat bitimi ne zaman, yani havalar soğudu. Biz kırağı diyoruz onu. Kırağı düştüğünceye kadar hasadı devam ederiz. Ne zaman kırağı düştü, hasat o zaman biter bizim için yani.
E, dekara sanırım beş ton dediniz. E, bu genel ortalama olarak iyi mi? Siz bu e, ürün randımanıyla emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Evet, e, dekar beş ton iyidir yani, uygundur. E, emeğimizin karşılığını alıyoruz yani.
Peki bu işin sizce bu bölgede e, biber üretiminin kolaylıkları ya da zorlukları karşılaştıracak olursak neler diyebiliriz?
Yani, e, biber üretimi tamam, yetiştirme aşaması kolay ama e, toplaması biraz zor oluyor. Biberler küçük olduğu için yani bir toplamada zorlanıyoruz yani o zorluğu var. Ama tatlı biberde öyle bir sorunumuz yok. Onun toplaması da kolay. E, yetiştirmesi de kolay. Bir sıkıntımız acıda. Küçük olduğu için toplamada sıkılıyoruz yani.
Peki e, bölgeye bakacak olursak pazarı var mı bu işin? Hani siz e, kira usulüyle e, belirli birisi adına yapıyorsunuz bu işi. İş, peki başka üreticiler e, pazar bulmakta zorluk çeker mi? Daha kolay olur mu? Bölge açısından düşünecek olursak.
Bu sözleşmeli ekim olduğu için yani pazar konusunda bir şey sıkıntısı yok yani sözleşme yapıldığı için. Onun için bir sıkıntı yok yani pazarda.
Bölgede e, sanırım fabrikalar da var. Biberi alıp işleyebilecek e, kuruluşlar var. Bu da sanırım bir avantaj.
Evet evet. Onun sayesinde yani biberi satabiliyoruz yani.
Teşekkür ederiz. Şimdi de e, Fethi abimize gidelim. E, Fethi abi, ben sana mikrofonu uzatacağım şimdi. Sen bize e, bölgedeki üretimden birazcık daha ürün deseninden bahsedersen seviniriz.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ee, ben Fethi Ekşi, Ödemiş Çaylı Mahallesi'nde oturmaktayım. Ee, burada da sözleşmeli biber yetiştirmekteyiz. Ee, bu sene bu marş dediğimiz sistemi denedik burada. Sudan tasarruf etmek için ve işçilik masrafları çok pahalı. Yani yetmiş lira yövmeye veriyoruz. Bu yövmiye masraflarını azaltabilmek için. Ee, elektrik de malum zamlandı. Elektrik, e, burada da biraz su sıkıntımız var. Bu şekilde yani daha iyi olacağını düşünüyoruz. Hem su açısından, elektrik açısından, işçilik açısından, e, yani birçok yönden ot yolduruyorduk mesela işçilere. O şekilde bir artı sağlamış oldu bize. İki çeşit yetiştirmekteyiz. Acısı ve tatlısı olmak üzere. Tabii tatlı büyük oluyor, acı ufak oluyor. Ufağın toplaması yani işçilik maliyetini arttırıyor. Yani bir küçük acı biberi e, kırk kilo elli kilo arası toplayabiliyor bir işçi. E, tabii yetmiş lirada yövmiye olduğu için yani biberin maliyetini yükseltiyor. Ama o da tutulan bir biber. Yani turşu fabrikalarının tercih ettiği. Her ikisi de iyi vallahi şimdi biber. Bölgedeki sorunlar e, fiyatların mesela gübre fiyatlarının geçen sene kırk beş lira olup da bu sene yetmiş lira olması. Geçen sene mazotun üç buçuk lira olup da bugün beş altmış oluşu tabii maliyetleri arttırıyor. Yani biz çiftçilerin belini büken en çok bu ilaçlar da çok yüksek. Yani mazot, gübre, ilaç.
Başka bölgemizde e, patates yetiştirmekteyiz, buğday yetiştirmekteyiz, sılajlık mısır yetiştirmekteyiz. Tam şu anda artık sılajlık mısırları da ekmeye başladık. E, bezelye üretimi yapmaktayız, e, bakla üretimi yapmaktayız. Bizim zaten Küçük Menderes Havzası bu yönden çok avantajlı, yani her mahsulü yetiştiriyoruz. Patateslerde tek tek sıkıntımız da şey, mildiyo hastalığıyla mücadele ediyoruz. Yani mildiyoyu bir türlü çözüm bulamadık bu sene. Havalar da güzel gidiyor ama nem oranının yüksek olması patates üretiminde biraz sıkıntı çekmekteyiz.
E, Fethi abimize de teşekkür ettikten sonra e, şimdi Kayhan abine son bir cümle istiyoruz izleyicilerimiz için. E, izleyicilerimize biber üretimi hakkında burada deneyimledin, kendi üretimini yaptın, çalıştın. İzleyicilerimize son olarak neler söyleyebilirsin?
E, son olarak da yani şöyle şimdi kendi kafamdan düşündüğüme göre bu küllenme hastalığı da oluyor biberde. Yani şimdi bu buharlaşma olmadığı için bu küllenme de ortadan kalkacak gibi geliyor bana ama emin değilim, bugün onu bu sene göreceğiz artık, öyle bir sorun ortadan kalkacak mı kalkmayacak mı? Çünkü bu küllenme genelde su buharıyla olan bir hastalık. İnşallah onda da faydası olur. Ee, bir de teşekkür ederiz yani bizi bu imkanlara verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. İnşallah e, hastalığın bir çözümü olur ve buradan izleyicilerimize sonuçlarını da bildiririz bir dahaki sefere.
Bildiririz İnşallah.
Evet Ayşe abla, senden de son bir söz alalım.
Ne diyelim, buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. <clears throat> Her şey için teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi tarlalarımız burada, işçilerimiz burada. Üretmeye çalışıyoruz. Kendimize faydamız olsun, insanlara faydamız olsun. Memnunuz yani. Bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz burada.
İnşallah emeğimizin karşılığını alırız.
İnşallah alırız. Bu sene güzel gidiyor, havalar güzel şimdilik. Tam bizim istediğimiz havalar.
Teşekkür ederiz abla.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün İzmir Ödemiş Çaylı Mahallesi'ndeydik. Biber üretimi hakkında konuştuk. Başka bir bahçeden programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.